Arkadaşlar merhaba. Ben Gökhan Savaş, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Sosyoloji Bölümü üniversitemizde 2013 yılında kurulmuş bir bölümdür. Sosyoloji Bölümü malumunuz sosyal bilimlerin en temel bölümlerinden birisi olarak oldukça önemli görülmektedir. Sosyoloji Bölümü bünyesinde öğrencilerimize çok çeşitli sosyolojinin farklı alanlarında dersler öneriyoruz. Bunların arasında göç sosyolojisi, eğitim sosyolojisi, çalışma sosyolojisi, toplumsal cinsiyet sosyolojisi bunların arasında yer almaktadır. Sosyoloji bölümümüzde yer alan öğrencilerimiz için mezuniyette bir gereklilik olarak araştırma yapmalarını öngörüyoruz. Bu öğrencilere oldukça yetkinlik kazandıran bir proje. Halihazırda derslerde öğrendikleri teorik bilgiyi uygulamalı alana da taşıyarak böylelikle öğrendiklerini pekiştirip bir araştırma yapmak durumunda kalacaklar. İki dönem boyunca, yani 4. sınıfın ilk dönemi ve ikinci döneminde bu mezuniyet bitirme projesini gerçekleştirmelerini öğrencilerimizden bekliyoruz. ASBÜ Sosyolojiyi diğer sosyoloji bölümlerinden farklı kılan en önemli özellik %100 İngilizce eğitim veriyor olmamız. Hoca kadromuzda oldukça bu açıdan donanımlı, yetkin. Hocalarımızın hemen hepsinin yurt dışında deneyimi var. Bunlar yurt dışında edindikleri bu deneyimleri öğrencilerine aktarıyorlar. Kurdukları bağlantılarla öğrencilerimizi yurt dışında farklı imkanlara yönlendiriyorlar. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğrencileri mezun olduklarında sahip oldukları Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi diploması ile birçok kamu kurum ve kuruluşunda işe girebiliyorlar. Örnek verecek olursak Aile, Sosyal Hizmetler ve Çalışma Bakanlığı, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Ekonomi Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'nda sosyolog kadrosuyla istihdam edilebiliyorlar. Bunlara ek olarak mezunlarımız ulusal ve uluslararası kuruluşların yürüttükleri projelerde araştırmacı, proje yöneticisi veya uzman ve danışman olarak da görev yapabilmektedirler. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Sosyoloji Bölümünü düşünen, tercih etmek için aklından geçiren adaylara şöyle bir tavsiyem olabilir. Öncelikle Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin Türkiye'nin ilk ve tek sosyal bilimler alanında bir devlet üniversitesi olduğunu unutmamaları gerekir. Böyle bir ortamda tarihi kent merkezi Ulus'ta sosyoloji okumanın kendilerine sağlayacağı avantajları da göz önünde bulundurmaları son derece önemli.
Yine eğitim dilimizin %100 İngilizce oluşu bu öğrencilerin sosyoloji bölümünü belki tercih etmelerinde öncelikli sırada yer almaktadır. Öncelikle zaman ayırıp bu videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sınava girecek tüm adaylara şimdiden başarılar diliyorum. Tercihleriniz Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Sosyoloji Bölümü olursa bizler sizleri aramızda görmekten son derece mutlu oluruz.